ORC Araştırma Şirketi sahibi Mehmet Pösteki Adalet ve Kalkınma Partisi, CHP ve İYİ Parti'nin 15'er aylık dönemdeki oy değişimlerini sosyal medya hesabından paylaştı. Pösteki'nin paylaştığı ve Şubat 2021 ile Mayıs 2022 arasındaki 15 aylık dönemi kapsayan grafiğe göre İYİ Parti 10.8 olan oy oranını 18.4'e çıkardı. En büyük değişim ise AKP'de yaşandı. Adalet ve Kalkınma Partisi %8'den fazla oy kaybetti. Böylece Şubat 2021'de 36.8 olan Adalet ve Kalkınma Partisi oyu %28'e geriledi. Son 15 ayı kapsayan ankete göre CHP, inişli çıkışlı bir grafik ortaya koydu. Şubat 2021'de %22.3 olarak gösterilen oy oranı Ekim 2021'de %26'ya yükseldi. 2022 Mayıs ayına gelindiğinde ise ana muhalefet partisinin oy oranı %24.1 olarak kaydedildi. Millet İttifakı'nın ortağı İYİ Parti'nin yükselişi ORC anketine de yansıdı. Şubat 2021'de %10.8 olan İYİ Parti'nin oyu, yaklaşık 8 puan artarak %18.4'e yükseldi. Üç partiyi kapsayan araştırmada Meral Akşener'in liderliğindeki İYİ Parti, son 15 ayda oy oranını en çok artıran parti oldu.